Kalça protezi e, dendiğinde ne anlama geldiğini öncelikle bir bilmenizi isterim. Şimdi normal bu kalça eklemi. Ee, kalça yuvası bozulduğunda buraya bir yuva takıyoruz. Bu baş bozulduğunda bu başı çıkarıyoruz ve bu başı kesip çıkarıyoruz ve şöyle bir parça takıyoruz. Yeni kalçamız da bu oluyor. Tabi bunun bir iç parçası var. Onları şimdi size göstereceğim. Kalça protezi bu. Şimdi kalça protezi cinsleri neler? Şimdi çok duyuyorsunuz. Seramik, seramik, işte yok plastik vesaire vesaire. Hangisini yapalım hocam? Hangisi iyi vesaire? Aslında kalça protezinin seramik seramik mi yapılacak, poli e, dediğimiz plastik seramik mi yapılacak, metal metal mi yapılacak? Buna doktorun karar vermesi en doğru. Çünkü kişiden kişiye eğilimden eğilime değişen şeyler var. Ama protezin en önemli şeyi, ömrünü en çok belirleyen e, faktör şu shell e, dediğimiz kabuk parçası içeri giren kabuk parçası ve sitem dediğimiz şu parça şimdi e, günümüz protezlerinde bunların e, üstünde böyle noktasal tırtıklı alanlar var görüyorsunuz Bunlar kemiğin içine girdiğinde bu tırtıklarız bir kemik gibi algılayarak vücut kemikle protezi birbirine kaynatıyor Şimdi o o zaman bütün protezler iyi mi? Tabii ki değil. Çünkü e, burada önemli olan bu pürüzlü ya da poroz yüzey dediğimiz yüzeylerin ne kadar kaliteli olduğu, bunu da belirleyen şey aslında protezin markası. Şimdi e, maalesef e, bizde Protezler e, tabi böyle özel kliniklerde ya da özel çalışan kişilerde değil de e, ihale usulüyle alınıyor. İhale ne demek? Size en ucuz fiyatı veren e, firmanın protezini alıyorsunuz. Fakat bunların kalitesi arasında o kadar büyük farklar var ki e, yani protezin ömrünü belirliyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Kaliteli bir protezle protez ömrü 25-30 yıllarda hatta daha yukarıda ama şimdi onu söylemek istemiyorum. Daha e, bu en üst son jenerasyon protezler henüz 40 yıl denenmediği için söylemiyorum ama 25-30 yıl hiç sorunsuz e, sağ kalımları var. Ama kötü protezlerde bu 10 yıllara 15 yıllara düşüyor. Yani ömrü yarı yarıya düşüyor. Şimdi bozulduğunda ne oluyor? Bu bozuldu, lakır lakır oynamaya başlıyor. Lakır lakır oynamaya başladığında siz bunu çıkarıyorsunuz, yenisini koyuyorsunuz. Yenisi de e, bunun gibi değil. Çok daha büyük, uzun e, protezler ve de kemiğinizde eğer büyük bir e, boşluk, defekt varsa da ee, bunların tamiri, onarımı, başka yerden protez e, alımı gerekiyor. Yani protezin e, kalitesi çok önemli. Bir de seramik seramik mi, ee, yoksa metal metal mi, plastik metal mi? Bu da bir konu. Şimdi ben genellikle e, yeni e, Bizim X-Link dediğimiz e, özel plastiklerle seramik ya da oksinyum başı kullanıyorum. Bu benim tercih ettiğim şey. Niye? Çünkü e, genellikle aşınan parçalar bu başla bu iç yuva oluyor. Yani şu aşınıyor. Şimdi bunu seramik kullandığınızda seramik protezlerin teknolojisi gereği bunu çıkarıp yeni bir seramik koyamıyorsunuz. Bunun tamamını çıkarıp. E, koymak gerekiyor. Bu büyük bir revizyona giriyor. Halbuki bu aşındığında bunu çıkarıp diyelim ki 20 yıl sonra aşındı. Bunu çıkarıp buna yeni bir e, yuva. Bu başı çıkarıp yeni bir baş koymanız e, 40 dakikalık bir ameliyat ve bundan sonra yeniden uzun bir ömür gerekiyor. Ama siz bunu çıkarıp, bunu çıkarıp, birkaç saat süren çok büyük bir revizyondan sonra e, tabii ki ömrü çok değişiyor. Onun için benim size, yani benim hastalarıma önerim e, genellikle poli ve baş oluyor. Bir sık önerilen bir e, kalça protezi çekti de seramik seramiktir. Onların da ömrü bunlarla aynı, seramin belki 3-5 yılı bulmaz ama biraz daha ömrü fazla olabilir ama değişmediği için istemiyorum bir. İkincisi yüksek yerden atlamalarda kırılma ihtimali var. Son ve en sık şeyi de böyle bazen kırç kırç bir ses hissediyorsunuz kalça içinde seramik seramiklerde, o da bazı insanların sinirini çok bozuyor. Onun için ama yine de doktorunuzla protezin seramik mi seramik mi olacağından çok protezin markasını konuşun. Ve de en önemli şeyi en son söylüyorum. Kullanılan protezlerin barkodlarını mutlaka alın.